Arkadaşlar merhabalar. dokuzuncu sınıf Almanca birinci dönem birinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Wie heißen Sie demiş arkadaşlar. Adınız nedir gibi. Bu soruya iki türlü cevap verebiliriz. Birinci cevabımız Ich heiße, şöyle düzeltelim. Ich heiße Mehmet diyebilirim. Ya da Ich heiße yerine My name is Mehmet de diyebilirim. Tamam. Yani şu kalıbı da kullanabiliriz. My name is kalıbını da kullanabiliriz. Tamam. İlk soru buydu. Bunlar gelebilecek soru tarzıdır arkadaşlar. Woher kommst du? Nerelisin derken ich komme, çekimlerini öğrenmemiz lazım. Aus, şöyle düzeltelim. Der Türkiye derken şöyle yazabilirim. Tamam, bu şekilde düzeltelim. Wie alt bist du? Ich bin, mesela kaç yaşındaysak diyelim yirmi yaşındayız. Zwanzig, zwanzig Jahre alt diye şöyle yazalım. Jahre alt. Şöyle düzeltelim. Jahre alt. Tamam, bu şekilde cevaplandırabiliriz ilk soruyu. Schreiben Sie die Ausche auf Türkisch. Guten Abend nedir arkadaşlar? İyi akşamlar demek. İyi akşamlar. Guten Morgen, hani good morning gibi. Guten Morgen, günaydın. İngilizce ile Almanca çok az olsa benzer tarafları var. Guten Tag derken iyi günler anlamında düşünebiliriz. İyi günler. Gute Nacht derken de iyi geceler şeklinde ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Tamam. Buraya. Evet, verilen fiilleri sein, kommen, sprechen, wohnen fiillerini çekimleyiniz diyor arkadaşlar. Sein haricinde kommen, sprechen, wohnen'in çekimleri aynı, mantık olarak aynı ama sein'de biraz değişiklikler var. Mesela sein'de ich bin olur. Du'da ne olur arkadaşlar? Bist olur. Şöyle inşallah okunuyordur. Er, sie, es'te ist olur. Şöyle yazmaya çalışalım. Ist olur. Wir'den olur arkadaşlar? Sind olur. Şöyle yapalım. Sind olacak. Ihr'da arkadaşlar seid olur. Sie, sie'de de ne olur arkadaşlar? Sind olacak. Tamam. Bu şekilde söyleyelim. Şimdi kommen, sprechen ve wohnen'de şu mantık vardır. Es, ten, Ten mantığı vardır arkadaşlar. Tamam mı? Mesela ich komme değil mi? E gelecek. N gidecek, komme olacak mesela. Ich komme. Mesela du'da kommst olacak. Er sie es'te ne olur? Kommt olur. Wir'da kommen olur. Ihr'da kommt olur. Sie'de de kommen olur arkadaşlar. Yani s'ten ten'e göre ne yapıyoruz? Çekimleyebiliyoruz. Mesela sprechen, Sprache değil mi? Olacak. Du'dan olur arkadaşlar. Mesela sprichst olur. Şöyle yazalım. Sprichst. Şurada i var. Sprichst olur. Er sie es'te spricht olur arkadaşlar. Tamam. Bu şekilde. Wir'da ne olur arkadaşlar? Sprechen olur. Ihr'da spricht olur. Yine Sie'de de sprechen olacaktır arkadaşlar. Tamam. Bu şekilde söyleyeceğiz. Yine Wohnen'le ilgili wohne olur. Ich wohne. Du'da wohnst. Er sie es'te wohnt. Wir'da wohnen. Ihr'da wohnt. Sie'de wohnen. Böyle arkadaşlar fiil çekimleri Almanca sınavlarında sorulan yerlerdir. Tamam mı? Kommen, sprechen ve wohnen için düzenli fiiller gibi düşünebiliriz. S'ten ten'e göre yapamayacağınız soru yoktur arkadaşlar. Ama bazı işte istisnada mesela Sein'de bakın bin'e dönüşmüş. Ich bin gibi şeklinde yapabilir, dönüşebilir. Tamam. Devam ediyorum. Mesela bu sein ne demek arkadaşlar? Mesela sein'in çekimlere baktığımız zaman wie alt bist du, du'da bist oluyor değil mi arkadaşlar? Biraz önce de göstermiştim gibi. Sein'in çekimi bak bak mesela ich bin diyoruz değil mi? Aslında söylemeden de sein'in çekimini yapmış oluyoruz farkında olmadan da, tamam? Bu şekilde gidelim. Burası kolay bir yer arkadaşlar. Bakın Almanca'da sayılar mutlaka sorulur bu sınavda. O yüzden çok kolay yapabileceğiniz bir yer. Almanca'da arkadaşlar biraz daha farklı bir durum var. Mesela biz on altı derken onlar altı on gibi. Yani şöyle göstereceğim şimdi. Mesela on altıyı yazdırın bana mesela. Önce altıyı yazıyorsun. Sonra onu yazıyorsun. Al sana on altı oluyor. Mesela on ikiye bakalım. on iki sıfır. Tabii on ikide bazı durumlarda istisnalar var ama on üçten sonrası için genelde yapabiliriz. on sekiz için mesela sekiz ne? Acht. on ne zehn? O zaman ne diyorsun? Achtzehn diyorsun. Bu şekilde. yirmi ne dedik arkadaşlar? Videonun başında da kendimi tanıtırken söylemişim. Zwanzig oluyor. Tamam, bu şekilde söyleyelim. Şöyle düzeltelim biraz da okunuklu olsun.
Tamam. Mesela dreizehn zehn kaç? on. Drei üç on üç. Zehn on. Vier dört. Vier dört. on dört olacak. Tamam arkadaşlar. Almanca'nın sayılarını yazmayı da gördük. Yazan sayıyı da normal rakama dönüştürmeyi de gördük arkadaşlar. Tamam. Sayıya dönüştürmeyi öğrendik. Devam edelim. Evet. Bestimmen Sie die W-Fragen und verbinden Sie die Sätze. Soru zarflarını yerleştiriniz ve cümleleri eşleştiriniz diyor arkadaşlar. Şimdi kelimelere bakalım. Was ne demek? Wo nerede demek? Wie nasıl? Woher nereden geliyorsun? Hani wo kommst du nereden geliyorsun? İşte ne diyorsun? Ich komme aus der Türkei, Türkiye'liyim gibi. Türkiye'den geliyorum. Wer kim demek gibi. Şimdi mesela bakıyorsun. Şimdi sor, burada cevaplar mesela anlarsın. Mesela heißt diyorsa mesela er heißt Gökay. Bire ne dersin? Hemen C dersin. Spricht diyor. E spricht ile ilgili bu var. O zaman ikiye ne dersin? A dersin. Bak bunu yapmak kolay. Anladınız zaten mantığını düşünüyorum. Mesela wohnt var. Burada wohnt yok diyelim. Geçelim. Kommen var. Bak ich komme dört Bursa. beşe bakıyorsun. Wir Sein'ın çekimlerini söylemiştik arkadaşlar. Sein'ın neydi? Bist'i. Bist'in cevabını ne veriyorduk? Ich bin olarak veriyorduk. Bakın beşin de Edirne olduğunu söyleyeceğiz. O zaman üçe de ne kalacak arkadaşlar? üçe de Denizli kalacak. Yani cevap C, A, B, şöyle pardon, C, A, D, B, E olacak. Şimdi soruların cevapları önemli arkadaşlar. Burası son etkinliğimiz. Wie heißt er? Değil mi? Wir kullanırız burada. Şöyle bire wir diyelim. Şöyle yazalım. Birinci sorumuz wie heißt er? Tamam mı? Er heißt Gökhan. Adın nedir? Adım Gökhan'dır şeklinde ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Mesela was diyeceğiz ikincide. Was sprechen Sie? Was sprechen Sie? Sie sprechen Rusça. Neymiş o? O Rusça konuşuyor arkadaşlar. Sen nece konuşuyorsun? Nedir? Rusça konuşuyorum. Üçüncüye baktım. Mesela üçte de wo wohnen Sie değil mi? Wo wohnen Sie? Nerede oturuyorsun? In Lale'de. Lale'de oturuyorum gibi. Dördüncüye bakıyorsun mesela woher kommen Sie demiş. İşte wo kommst du gibi düşünelim. İşte ich komme aus Manisa. Nerelisin? Manisalıyım gibi düşünebiliriz. İşte beşinci sorumuzda şu wer bist du? Ich bin Cem şeklinde ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet. Elimizden geldiğince dokuzuncu sınıf Almanca birinci dönem birinci yazılı sorularını hazırlamaya çalıştık. Umarım anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Tabii ki de eksiklerimiz olmuş olabilir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.